Müthiş yakışıklı aşkım ruhum bir tanemin sohbetine başlıyoruz inşallah. Buyurun hocam.
Evet, yakışıklılığım doğru.
Maşallah, elhamdülillah.
Mükemmel.
Maşallah.
E, çok güçlüsünüz maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.
Elhamdülillah maşallah.
Maşallah.
Aydın Hocam sen de bir şey söyle. <clears throat>
Hocam söyleyecektim tam. Yakışıklılık değil sadece bu. Çarpıcılık, müthiş etkileyicilik, baştan çıkarıcılık, her şey var maşallah.
Maşallah.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah.
Siz buyurun. <clears throat>
Hocam çok kudretlisiniz. Kalp atışlarımızın sesi duyuluyor neredeyse.
Maşallah, elhamdülillah.
Maşallah, elhamdülillah.
Ceylan Hanım sizden rica edeyim.
Aşkım bugün cildine daha da bir güzellik gelmiş maşallah. Çok mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı çok heyecanlandırıyor.
Spor. Spor, spor ve sağlıklı beslenme.
Maşallah.
Maşallah.
Evet, maşallah.
Maşallah hocam.
Maşallah.
Didem Hocam dinliyorum.
İnşallah hocam. Hocam yalnız karizmanızın üzerinde durmadan geçersek sanırım haksızlık etmiş oluruz.
Ama o ayrı, onu söyleyecek sabaha kadar devam eder.
Evet.
Evet, o doğru.
<laughs> Maşallah.